Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Skywars oynayacağız. Videoya geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenseniz sevinirim. Bakalım birazcık sesi açayım. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Neyse. Haftada bir giriyorum arkadaşlar Skywars. Onda da video çekip kapıyorum yani. O yüzden kötü oynayabilirim. Neyse, şuradan alayım. Şuradan direkt şuna atacağım. Yani hiçbir gereği yok ama olsun yani. Belki tutar düşer falan. Neyse, şunları giyelim. Bir sandık bakmadım. Şuradaki varmış. Tamam. Tamam, hiç uzatmadan gidebilirim bu arada. Gerek yok. Bu arada oyunun sesi birazcık az gibi geldi bana ya. Şunu biraz şöyle açalım. Hepsini de düşürmüşüm yalnız. Niye düşürdüğümü bilmiyorum. Ya kaçım sen ok mu atacaksın? Ortaya gitti. Yay aldı geldi. Bunu kesebilir miyim acaba? Deri seti var yani, kesmem lazım. Şurada beklesem olur. Karşım geliyor musun? Hadi. Şöyle bir bakalım. Herhangi bir tepkisi yok. Adam şurada. Geri gidiyor. Wow, ortadaki savaşa bak. Adamlar güçlü. Şu adamda bir sürü kar topu var. Büyük ihtimalle 64'lükten falan çıkarmışlar. O kadar çok attığına göre baksanıza. Ve öldü. Çok güzel. Biraz adamlar bitsin öyle saldıracağım. <laughs> Adamlara baksanıza ya, mükemmel. Şöyle bir gidelim yavaştan. Kazanmak amacım değil şu anlık. Yani haftada bir giriyorum yani. Bir zahmet oynamayı unutuyorum her seferinde. Geri girip tekrar öğreniyorum. O öyle bir şey yani. Zombiye vuramadan yok oldu. Ben çok şey yapmak istemiyorum aslında şu an. Saldırmak istemiyorum. Sandıkları falan sömürmüşlerdir büyük ihtimalle. Aynen. Tamam, şu adama saldırırsam mı? Hadi şu yapılıyorum. Yapılı yemedim lan. Dur. Aynen. Karşım. Şu şeyler yüzünden kesemedim adamı doğrusu. Tamam, kaç. Şimdi adam orada bekliyormuş. Şuraya kaçacağım. <laughs> Baksanıza ya, her yerimden ok yemişim. Mükemmel. Şu iskeletler her zaman benim için sıkıntı. Gittiğim yerde de adam olması ayrı bir şey ya. Arkalanacağım bu arada. Arkalanmadım. Güzel. Dur ya, adam gelene kadar şunu at. Şunları atıyorum. Giy. Göğüslük var mı? Çabuk ver. Aa, tamam.
Herhangi bir gözlük görmüyorum. Şu pantolon bendeki de büyülüymüş gerçi. Şu direnci alabilirim. Başka bir şey işime yarayacak yok gibi. Tamam, gidiyoruz. Adam nerede? Şurada. Bakalım bu adama da saldıracak. Daha iyi bir kılıç. Tamam, bu iyidir. Şöyle bir tane ok atıyorum. Baksanıza ya, oku bak. Şu an bıraktım. Şu an gitti. Hani görüyorsunuz lag'ı. Sandıklar yenilendi. Güzel. Bakıyoruz. Lav çıktı. Oha, şu da çıktı. Şunu da alsam. Şöyle. Yapalım. Mükemmel. Bir tane göğüslük çıkarsam ya da yakan kılıç falan, o şey var ya. Mükemmel olacak. Ateş koruması değil mi? Aynen. 5 var mıydı lan oyunda? Korumalar 4 olmuyor muydu en fazla? Öyle hatırlıyorum da 5 de varmış demek ki. Şuradan bakıyoruz. Tamam. Çok iyi şeyler çıkmıyor ama fark ettiniz mi yani? Sürekli aynı şeyler çıkıyor. Aynı tarzda şeyler. Heh, istediğim şey buydu. Şunu atıyorum. Yay güç 1. Güç 1. Tamam. Stack ok zaten her türlü yeter. Başka sandık var mı bilmiyorum. Neyse, adam buradaydı değil mi? Aynen. Gel karşım. Ben getirtmem. Biraz lag var zaten. Hani ölürsem bu adama lag yüzünden ölmüşümdür yani. Ok zaten gitmiyor. Bak bırakıyorum. 1-2 saniye sonra gidiyor. Bu çok kötü bir şey. Hadi karşım. Sınırsız okum gibi bir şey var yani şu an. Karşıma hadi. Amacım şu an kanserlik gelmesini sağlasam da adam beni kesebilir yani aşağı atarak falan filan. O yüzden şu anlık böyle yapacağım. Hadi karşım. Bekliyoruz bakalım adamı. Benim saldırmam saçma şu an. Üf, adamı görmeden vuruyorum. Adamın Gapple'ı yoksa bu arada kesebilirim. İnşallah yoktur yani Gapple'ı. Yoksa saçma. Neyse. Biraz şuradan vuralım. Hadi karşım gel. Sandıklar tekrar yenilendi. Tamam. Gapple çıkaracak şimdi adam ya da Ender Pearl falan çıkıyor değil mi? Aynen. Şunu alayım. Ender Pearl'ü şöyle koyacağım. Blok ya da dur, blokta dursun. Ender Pearl burada durabilir. Blokta çok işim yok ya, o yüzden dedim. Güç 2 ya da güç 3 falan çıkarsa yay güzel olur. Çıkmazsa ama sorun değil. Ender Pearl bir sürü çıkacak. O yüzden çok almasam da olur.
Sadece Ender Pearl'leri alsam yeter. Kazandım mı? <laughs> Nasıl kazandığımı anlamadım bu arada. Adam yere mi düştü? Sanırsam. Bir anda bir şey oldu dedim. Ne oluyor falan. Yani birinci oldu. 2 kill. Fena değil. Güzel bir başlangıç yaptım aslında. Loot chest gelmiş. Tamam, onu bir açacağım. Videonun sonuna kadar beklemek istemiyorum. Böyle çok şey değil dediğim gibi. Bakalım ne çıkacak loot chest'ten. Güzel bir şey çıkabilir mi acaba? Yok. Yani baksanıza cage zaten var. Kill effect'e gerek yoktu. Aynen, bunlara gerek yok. Geç. Neyse tamam, devam. Bu arada şu nasıl oluyor lan? 130 tane de 131 yani. Neyse, iyiymiş. Devam. Evet bakalım, devam edelim. Biraz lag oldu da neyse. Şu harita güzel. Fena değil. İlk parti öylesine oynayarak kazandım. Güzel oldu. Loot chest'ten de güzel bir şey verseydi mükemmel olacaktı da. Yani neyse. Hani artık ne verebilir yani. Çok böyle OP şeyler vermiyor zaten. Yani güzel şeyler vermiyor loot chest'ten. Ama böyle bazen efsanevi şeyler veriyor. O çok işime yarıyor. Şunu şöyle atsam. Şöyle atsam. Bu adam niye yaktı lan? Ha. Suyla şey yapmaya çalıştılar. Neyse. Sen ateş geçirmezsin değil mi? Ateş geçirmez yalnız. Yakacak adamın amacı bu. Kardeşim sen bir kal orada. Şu lavları bir söndüreyim. Senin kazma baltan yoksa şu blokları alıyorum ve ben gidiyorum. Hiç uğraşamayacağım bununla. Adamın amacı beni yakmak. Bu arada nasıl düştüm lan ben? Şey diyeceğim ben. Blok koydum düştüm ama yani shift. Elim shift'teydi. Neyse. Çok umursamayacağım, tamam. <laughs> Bazen böyle çok saçma düşebiliyorum ya yol yaparken. Bir anda shift'ten mi çekiyorum? Çekmedim mi? Neyse bilmiyorum. Garip. Bakalım devam. Şunu aç. Direkt ortaya gidebilirim diyeceğim de adam gitti yani. Sonra hiç gidesim gelmedi. Bak bu da gitti. Ben <laughs> gitmiyorum. Şunları alayım. Tamam. İlla ortaya gitmeme gerek yok zaten. Yani daha deminki el gibi, ilk el gibi mükemmel oynayarak kazanıyorum. <laughs> Hiçbir şey yapmadan kazanıyorum. Adamın kafasına bak, zombinin kafasına çok iyi. İskelet sen bir dur. Bir şeylere bakacağım ben, diğer base'lere. Şöyle tam bir yol yapayım da. Adamlar sandıkları almadılar. Düzgün yol yapayım da kesin düşerim. Oha ama be karşım. Karşım bir rahat dur. <laughs> Birazcık kapamış olabilirler yani.
Güzel. <laughs> Adamı kesmeyi başardım en azından. Adamın öyle bir vuruşu vardı ki yani ne yapsam şaşırdım. Ölürüm diye şey yaptım da neyse. Ateş koruması bunlar, tamam. Baksanıza güzel oldu şu an durumu. Tamam. Yukarı gidebilirim. 1v1 kalmışız. Adam kafamda beklemiyor değil mi? Aynen. Şimdi ortadaki adamı nasıl keseceğim? Evet, güzel soru. Karşım gel. Saldıracağım direkt yani uzatmaya oynamayacağım. Yerde yay buldum lan. Neyse. Adamın kılıca bak. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.